Efendim Allah'ın selamı, rahmeti, mağfiret ve hidayeti hepinizin üzerine olsun. Bir rahmet gibi geliyor Ramazan, şefkat gibi, bir anne gibi, anne yüreği kadar sıcak, anne yüreği kadar güzel, o kadar narin, o kadar nezih. Selam Ramazan, selam şefkat ayı, Kur'an ayı, rahmet ayı. Affeden ve affettiren ay. Selam mağfiret, selam cennetin kapılarının birbiri ardınca açıldığı o dem. Selam mağfiretin bir rahmet yağmuru gibi bütün vücudu sardı o dem. Selam Ramazan. Selam Kur'an ayı. Selam hidayet ayı. Selam şefkat ayı. Ne çok seviyorlardı. Dedelerini ne çok seviyorlardı. Allah Resulü'nü ne çok seviyorlardı. Sevilmez mi? Ve o ne çok seviyordu torunlarını. Ne kadar nezih ve sadeydi hayatları. Bazen bir hurma tanesiyle başlayan bir yemek, bazen bir zemzem, bir yudum zemzemle devam eden bir hayat. Şimdi Medine hatırlıyor bütün bunları için için düşünürken kapanmış kutusuna Medine bir yeşil kubbenin altında bütün kainatı seyrederken derin nefes alıyor sanki Medine. Sanki bir tekbir sesi var ta ötelerden, Taif'ten mi geliyor? Uhud'dan mı, Bedir'den mi, Huneyn'den mi, Mute'den mi belli değil. Bir tekbir sesi sanki yankılanıyor ruhlarda derin derin. Sanki gelmiş Ammar yeniden binmiş. Sanki Hazreti Hamza Uhud'dan silkinmiş kalkmış. Sanki Ammar ben değildim ki düşen demiş. Sanki Abdullah işte ben buradayım, ayaktayım demiş. Sanki Bilal o ezan benimdi, okumam lazım demiş. Ellerini açıyordu böyle. Avuçlarını açıyordu. Hadi koşun diyordu dedeye. Hadi koşun. Koşuyordu Hasan, koşuyordu Hüseyin.
Kim erken gelirse hediye ona diyordu. İkisi de koşuyorlardı. Çoğu kez Hasan daha önce varıyordu. Kucaklıyordu onu. Kucağına bastırıyordu onları. Medine şimdi derin derin düşünüyor. Medine sancılı. Medine hasta. Medine'de sıtma var, sıtma. Derinden etkileyen sarsam bir sıtma var. Sanki bir rüzgar kalkmış, bir kasırga kapıları tek tek çarpıyor. Sanki, sanki bir şey var, bir tufan var sanki. Sonra dönüyor. Hadi bir güreşin bakalım çocuklar diyor. Hasan ve Hüseyin birbirlerine doğru öyle bir hamle ki o hamlede kim kimi devirecek? Hazreti Ebu Bekir seyrediyor. Hazreti Aişe, Fatıma gülümsüyor oradan. Hazreti Ömer'in dudaklarında bir tebessüm. Hazreti Ali'de hafif bir yüz kızarması. Hadi hadi bakalım kim kimi yenecek? Hazreti Hasan yenilir gibi olacağı o dem Allah Nebisi hadi Hasan onu devir diyecek. Hazreti Ebu Bekir bu adil mi ya Resulallah diyecek. Niye? Niye adil değil? İyi de Hasan büyük zaten. Hüseyin küçük. Benim bildiğim siz küçükten yana olmalısınız. Siz hep zayıftan yanasınız. O zayıf döner yeryüzünün efendisi. Sen görmüyorsun ki der Ebu Bekir'e, Hazreti Ebu Bekir'e, sen görmüyorsun ki orada baksana Cebrail hadi Hüseyin diyor. Ben de elbet hadi Hasan diyeceğim. O Hüseyin'den yana, ben Hasan'dan yanayım. Medine kapıyı kilitlemiş. Derinden öksüren birini dinliyor. Tam kırk gündür hasta yatmış birini, derin derin öksüren biri vardır. Kustukça mübarek ağzından bazen kan kusan birini dinliyor. Medine içeri çekilmiş, kabuğuna çekilmiş. Medine Konuşmuyor. Sadece bakınıyor birbirine herkes. Sanki demişler ki Medine'ye lal ve ebkem kesilmek lazım, susmak lazım burada. Yüzler kızarmış, hiçbiri ötekine bakamıyor ki nasıl baksın, ne anlasın, hangi şeyi açsın, hangi sırrı keşfetsin ki. Suskun Medine. Hazreti Hasan Resulullah'a doğru dilini çıkar diyor Hazreti Peygamber'e. Hazreti Peygamber mübarek dilini çıkarıyor. Dili kırmızıya, çocukların hoşuna gidiyor kırmızı renk. Resulullah'ın diliyle oynuyorlar. Tutuyorlar, çeviriyorlar, eviriyorlar. Dilini içeri çekmiyor. Oynasınlar, oynayabilsinler diye. Camiye girerken Hazreti Hasan, camide koşarken, bazen Hazreti Peygamber'in sırtına zıplarken, sahabi Hazreti Hasan'a tutup şöyle içeri doğru çekmek ister. Dedeni rahatsız etme dercesine Hazreti Peygamber döner, karışmayın der. Torunuma karışmayın. O hürdür. İstediğini yapar, istediği yere fırlar, istediği yere sıçrar. Sahabe geri çekilir. O konuşunca nasıl geri çekinilmeyecek? O konuşunca kim bir adım ileri gidebilecek? O konuşunca kim ne yapabilecek? O konuşunca kainat susmadı mı? Gökte melekler sigaya girmedi mi? Şimdi bir gün Medine'de Ümmü Eymen koşar Resulullah'a, der ki çocuklar kayıp. Kim kayıp der Allah Nebisi Ümmü Eymen. Hasan'la Hüseyin. Nereye gittiler? Allah Nebisi Hazreti Bilal'e der ki Medine'yi ayağa kaldıracaksınız. Bulacaksınız onları bana. Medine ayağa kalkar. Medine Hüseyin'i arıyor. Medine Hasan'ı arıyor. Dört yaşında, beş yaşında iki çocuk. Kaçırıldılar mı? Zarar mı verildi onlara? Biri onların tırnağına mı dokundu acep? Neredeler? Allah Nebisi yakalayın ve bulun torunlarımı, getirin bana. Sonra o da yol alır. Yanında Hazreti Ebu Bekir'le Hazreti Ömer. Medine ayakta. Sevgilinin sevdiklerini arıyorlar. Sevgilinin sevgililerini arıyorlar. En sevgilinin en sevdiklerini.
Nihayet uzak bir dağın yamacında Hasan'la Hüseyin birbirlerine şöyle yapışmışlar, et ve tırnak olmuşlar, kucaklaşmışlar. Bir akrep, bir yılan, çıngıraklı bir yılan kuyruğunu dikmiş onlara saldırmak üzere. Hazreti Peygamber görünce onu eğilir hemen bir taşı alır, yılana doğru fırlatır. Yılan kuyruğunu indirir, bakar, sonra gider. Hazreti Peygamber alır onları kucağına basar. Öper onları. Kulaklarını, burunlarını, başlarını öper. Ya Rabbi, ben onları seviyorum, sen de onları sev der. Allahümme uhibbuhuma fe ahibbehuma. Sen de onları sev ya Rabbi der. İkisi kucağında Medine'ye döner. Hazreti Hasan'a soruyorlardı. Hayatta en sevdiğin şey nedir diye. Dedem bir yerden dönerken yolda onu karşılamak, sonra onun devesinin arkasına atlayıp deveye binmek, onunla Medine'ye girmek. Hayatımda en sevdiğim şey onun arkasında onun kokusunu duyarak ona yapışıp devenin önünde veya arkasında Medine'ye girmek. Sevgili hatırlıyorlar.
Halimiz nola mahşerde, cümle alem düşer derde. Halimiz nola mahşerde, cümle alem düşer derde. O dar günde seni nerede bulalım ya Resulallah? O dar günde seni nerede bulalım ya Resulallah? Salatullah, selamullah, aleyke ya Nebiyallah. Salatullah, selamullah, aleyke ya Habiballah.
Sana geldim yas içinde, bu gönlüm kirpas içinde. Sana geldim yas içinde, bu gönlüm kirpas içinde. Hep ömrüm iflas içinde, n'olayım ya Resulallah. Hep ömrüm iflas içinde, n'olayım ya Resulallah. Salatullah, selamullah, aleyke ya Nebiyallah. Salatullah, selamullah, aleyke ya Resulallah. Salatullah, selamullah, aleyke ya Habiballah. Salatullah, selamullah, aleyke ya Nebiyallah.
Salatullah, selamullah. Salatullah, selamullah. Aleyke ya Habiballah. Bir ikindi sonrasıdır. Allah Nebisi vefat etmiştir. Medine hüzün, ağır bir hüzün sıtması geçirir gibidir. Deyip sarsan, deyip geçen bir hüzün var Medine'de. Mescid dağılıyor. Mescid-i Saadet'te Hazreti Ebu Bekir vardır. Hazreti Ali vardır. Mescitten çıkıyorlar. Şu iki çocuk var ya, şu oynayan iki çocuk, bir şeyin farkında değiller. Koşturan iki çocuk, birdenbire o iki çocuğa doğru bir hamle yapar Hazreti Ebu Bekir. Birini alır, şöyle boynuna doğru bindirir. Ötekisi de hamle yapar Hazreti Ali, ötekisini boynuna doğru oturtur. Hiçbir şey konuşmazlar. Tek kelam etmezler, tek söz söylemezler. Bakışlar konuşur, diller konuşur, konuşmaz, kalpler konuşur. Sadece birbirlerine bakınırlar. Medine'de uzun uzun yürürler. O iki çocuk Hazreti Hasan'la Hüseyin'di. Hazreti Peygamber'in dönemini hatırlatırcasına, hatırlarcasına Hazreti Ali ve Hazreti Ebu Bekir tıpkı Resulullah'ın yaptığı gibi boyunlarını alacaklardı. Hazreti Fatıma hastadır, vefat edecek. Son günlerini yaşamakta. Fatıma'nın